Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar gece boyunca uğraştım. Kupa kasmaya çalıştım. Yapabildiğimce yaptım. Ama fazla kupa kasamadım yani. Gene de uğraşmak istedim. Sizler neler yaptınız? Siz de kupa kasıyor musunuz? Arkadaşlar kulübüme gelebilirsiniz. Beraber oynayıp videolar çekebiliriz. Gus'layım. Gus, Mortis, bir de hangisiyle oynamıştım? Şimdi göreceğiz bakalım.
You scared me.
Kanalıma destek istiyorum arkadaşlar. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Yorumlara gelin. Yazın. Ne yazmak istiyorsanız yazın. Ben hep buradayım. Yanlış yere attım. Hadi al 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 şunları al. Arkadaşım gitti, eyvah. Onun gelmesini bekleyeceğim.
Stop looking at me.
Çünkü destek çok önemli. Aa, bu çok iyi oynuyor bak.
Don't be mean.
Hadi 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 alalım.
You didn't have to do that.
Evet, ben gittim. <laughs> Ben gittim ya. Dur geleceğim, bekle. Geliyorum geliyorum. Dur. Aa, geldi.
Time to go for a walk.
Hadi. Evet.
This could get dangerous.
Harika. Alalım. Seni de ben aldım.
What was that?